Evet arkadaşlar, Versele Laga'nın ideal Pills. Dünyanın en iyi yavru hapı arkadaşlar bu. Kuşlarda kullanılabilir. Günlük ikişer adet, üçer adet verebilirsiniz. Kuşlara, yavrulara. Yavruların biri sönük kalıyorsa, biri aşırı büyüyüp yemi mamayı anneden kapıyorsa o büyük olana vermiyorsunuz, küçük olana veriyorsunuz. Hemen o büyük olana yetişiyor. Yavru büyük yetişkin kuşlara hasta olduğu zaman, keyfi kaçırdığı zaman da yutturabilirsiniz. Harika. Fiyat anlamında biraz yüksektir ama içerisinde 500 tane var. Yaklaşık olarak 3000 civarı fiyatı şu anda. Güncel fiyatları. Ama yani bir tane kuşunuzu kurtarsa kârdır. Çok üst düzey bir üründür. Dünyada buna bir numara derim. Löwenfreund'in Taubenkulak var. O 2 numaradır. Bu bir numaradır arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim.